Malzemeler: 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet taze soğan, 1 adet limon, 5 adet enginar, 2 yemek kaşığı bezelye, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz, 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 tutam dereotu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birer adet patatesi, havucu ve taze soğanı yemeklik doğrayın. Enginarlar kararmaması için her iki tarafına limon sürün. Doğradığınız taze soğanı, patatesi ve havucu ekleyin. 2 yemek kaşığı bezelyeyi de ekleyin. Yarım çay bardağı zeytinyağı gezdirin. Tuz ve 1,5 yemek kaşığı şeker serpin. 1 adet limon sıkın. 2 su bardağı su ekleyin ve enginarlar yumuşayana kadar 45 dakika pişirin. Enginarları servis tabağına alın. Bir tutam dereotunu tencereye doğrayın ve karıştırın. Hazırladığınız içi enginarların üzerine doldurun. Limon ile süsleyin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beğenilerinizi bekliyorum.